Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kapışan Arkamızda şu an bu sırayı çekiyoruz. Bugün sizinle Wolfteam'da kutu açılımı yapacağım. 6 tane kutu açacağız beyler. Acemi kurt kutusu. Alalım hemen. Daha fazla bunun gibi istiyorsanız like unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet. Var şimdi yani. Beyler, ikincisi bu herhalde. Tane değil. 3, 6, 2. 2,5. <laughs> Evet, şu özeli de kullanmak isterim de. Nakit gerekiyor. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim. Bam. B keşke hepimiz nasıl olsaydı. Neyse, devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok ayıp bir silah. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bazı yerler çok siyah gözüküyormuş. Oo, bilmem ne. Bu iyi oldu. Ulan. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra SPT. Son iki beyler. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Anasını gibi bir şey. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve atıyoruz. Bam. Genellikle şunlardan çıktı beyler, şu üçü. Neyse arkadaşlar. Hop. Bugün de bu kadar. Daha fazla istiyorsanız like, yorum unutmayınız. Kanalımıza değilseniz, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bay bay.